Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci sınıf çarpma işlemi konusu çekeceğim arkadaşlar. Daha bu benim ilk videom. Yani öyle. O zaman hemen derse geçelim. Ve videonun sonunda da kendimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak başlığımız çarpma işlemi olacak. Hemen. Siz de bence bunu defterinize yazabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen çarpma işlemi yazdık. Ve yani bu benim daha ilk videom. O yüzden biraz heyecanlıyım. Evet. Ve videonun sonunda kendimi tanıtacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi çarpma işlemi yazdık. İlk başta size örnekler vererek anlatacağım. Şimdi mesela 23 çarpı 2 dedim arkadaşlar. Yani <clears throat> nasıl biliyor musunuz? Ritmik sayma gibi ilerliyorsunuz. Yani mesela 3 ya 3 ile 2'yi çarpın ya da 2 ile 3'ü çarpın. Yani öyle olabilir. O zaman biz üçlülerle sayalım. Parmağımızı 2 yapıyoruz. Çünkü üçerlilerle 2 parmak sayacağız. 3, 6. 2 parmak saydım. Yani 3, 6 çıktı ve buraya 6 yazıyorum. Sonra arkadaşlar 2'yi direkt aşağı indirmiyoruz. Buna yani 2 ile 2'yi de çapraz olarak çarpacağım. 1 değil çünkü 2 kere 1 olacaktı ama değil. Parmağımı 2 yapıyorum. 2 ikişer ritmik sayarak 2 parmağıma kadar sayıyorum. 2, 4. Ve cevabımız 46 çıktı arkadaşlar. O zaman hemen diğer bir örneğe geçebiliriz. Şöyle de yapalım. 23 çarpı 3 yaptık ve bunu da çarpıyoruz arkadaşlar. Şimdi üçerli ritmik sayacağız. O yüzden parmağımı 3'e kadar sayacağımız için parmağımı 3 yapıyorum. Sonra üçerli ritmik sayacağım için üçerli ritmik sayarak 3 parmak ilerliyorum. 3, 6, 9. 9 çıktı. Gene 2'yi direkt aşağı indirmeden bunu çaprazla çarpıyorum. Parmağımı 2 yapıyorum. Üçlü olarak sayıyorum. Ritmik sayarak 3, 6. 6 çıktı ve bunun cevabı 69 arkadaşlar. Şimdi 23 çarpı 3 yaptık. Hemen 23 çarpı 4 yapalım bakalım. Hemen. Bu arada bir dakika, 4'üm biraz değişik oldu.
4. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 4 ile 3'ü çarpacağım. Parmağımı 3 yapıyorum. Bu sefer dörderli dörderli ritmik sayıyorum. 4, 8, 12. Arkadaşlar 50 çıktı. 12'nin ikisini yazıyorum. Hemen elde var birim. Sonra bu biri yazdım. Çaprazlama çarpıyorum 4 ile 2'ye. 4 parmağımı 2 yapıyorum. 4 elde ritmik sayıyorum. 4, 8. Elde var 1'di 9. Yani cevap 92. Evet arkadaşlar, şimdi 23 çarpı 5 yapacağım. 23 çarpı 5. Evet arkadaşlar, gene parmağımı 3 yapıyorum. Ve beşerli ritmik sayıyorum. 5, 10, 15. 15'in 5'ini yazıyorum. Elde var birim. Sonra elde var birim. Yani 5 ile 2'yi çaprazlama çarpıyorum. 5, 10. Bir eldemiz vardı, 11 oldu. Ve 11'i yazıyorum. Cevap 115. 23 çarpı 3 de 69. 23 çarpı 2 de 46. Ve 23 çarpı 4'te de 92 oldu. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları yaptım. Yani yazdım. Çarpma işlemini umarım anlamışsınızdır. Yani bu çarpma işlemini ritmik ritmik sayarak ilerletebilirsiniz. Ya da sadece 3 ile çarpmayabilirsiniz. Parmağınızı 3 yapıp ikişer ikişer de sayabilirsiniz. 2, 4, 6 gene aynı sonuç çıkıyor. 2 ile 2, 2, 2, 4 ediyor. Hiçbir fark yok. O zaman çarpma işlemini anlamışsınızdır diyorum ve beni tanıma bölümüne geçiyorum. Evet arkadaşlar, adım İnci Eslem. 9 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Bir de İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah 1000 aboneye hızlıca ulaşabiliriz. Görüşürüz.